Bitti mi?
Bitti. Operasyona başlarken çok ağladın. Anestezi verdiğimiz anda bunu yapmak istemediğini söyledin.
Nasıl?
Eğer bunu bugün yapsaydık, acele verilmiş bir kararı uygulamış olacaktık Bihter. Belki de çok pişman olacaktın. Vicdan azabı çekecektin.
Yani yapmadınız mı?
Sen gerçekten istemedikten sonra yapamazdım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yaşıyor Peyker ama durumu ağır dediler.
Yaşıyormuş.
Ambulansta şimdi. Hastaneye götürüyorlar. Ben de gidiyorum. Annemden haberi var polisin.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Sen onu yalnız bırakma ne olur.
Tamam, haber ver bize de. Polis sizi biliyormuş.
Allah'ım nasıl yaptım ben bunu? Nasıl yaptım? Niye kaçtım? Ama çok korkunçtu Peyker. Çok korktum.
Sakin olun ne olur.
Polis geldi. Beni almaya geldiler.
Açıyorum ben, sen git Doruk'la ilgilen.
Tamam.
Merhaba. Ne oldu sana?
Geç.
Ne bu halin, ağladın mı? Ne oldu? Söylesene.
Hilmi Bey'le tartışırken onu yaralamış. Durum ağır.
Aa, aman Allah'ım. Neler oldu, neden?
Anne bir şey sorma lütfen. Gelin üstünüzü değiştirelim. Yüzünüzü yıkayın, sakinleşin biraz.
Aa, bir bu eksikti. Bihter de yine kayboldu ortadan. Kaldığı yerden ayrılmış.
Bihter'in sırası mı şimdi? Şu anda ondan çok daha büyük bir sorunumuz var.
Tamam canım, tamam, iyi.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Hazırlanmışsın. İyi misin?
Evet, gidebilir miyim artık?
Biraz daha dinlen istersen.
Anestezinin etkisindeyken neler söyledim kim bilir.
Bebeğini kaybetmek istemediğini söyleyip ağladın.
Başka?
Hiçbir şey.
Lütfen bundan kimsenin haberi olmasın. Hiç kimsenin.
Bu konuda hiç şüphen olmasın.
Bu tamamen beni ilgilendiren bir durum çünkü. Zor günler geçiriyorum. Kafam karışık. Eşimden çok kendimle ilgili problemlerim var. Kendi kendime halletmem gereken şeyler. Cevabını veremediğim sorularım var. Bilemiyorum işte, kafam karışık. Ama bebeğimi istediğimi biliyorum. Yalnız bunu biliyorum.
Sevindim.
Bu durum ne kadar devam edecek böyle?
Bilemiyorum.
İkiniz de kendi köşenize çekilip sessizliğe gömülürseniz olmaz. Konuşmadan hiçbir şey halledemezsiniz.
Ben denedim. Bundan sonra adım atan ben olmayacağım. Bihter'in kararını bekleyeceğim. Önümüzü göremiyorum. Ama yine de davayı açan ben olmayacağım.
Yani adım adım sona doğru ilerliyorsunuz. Ayrılacaksınız öyle mi? Hilmi Önal'ın tuzağına düşeceksiniz yani. Adamın ekmeğine yağ süreceksiniz. Senin biraz ortamdan uzaklaşıp kafanı toparlaman lazım. Birkaç gün uzaklaşsan buradan. Çiftliğe gel. Kal birkaç gün diyeceğim ama orası da seni sakinleştirecek. Değişikliği sağlamaz. Yurt dışına çık istersen ya da güneye git bir sahil kasabasına. Kafanı dinle, düşün. Düşünmeye ihtiyacın var.
Ya da işlerin içinde kaybolup düşünmemeye. Bülent arıyor.
Efendim oğlum?
Maça geliyor musun?
Oo, maçım vardı değil mi bugün?
Unuttun değil mi?
Özür dilerim Bülent. Biliyorsun oğlum, kafam çok dolu.
Biliyorum. Ama şimdi hatırlattım işte, gel hadi.
Bugün beni affet ne olur. Bir sonrakine gelirim.
Ya her seferinde aynı şeyi söylüyorsun, hiç gelmiyorsun.
Bundan sonraki ilk maça geleceğim, söz.
Yenilirsek eleniyoruz. Bu sene bir sonraki maç olmayabilir.
Bülent'ciğim, karışık bir durumdayım. Yoğun bir günüme denk geldi. Çok işim var.
Anlaşıldı, tamam.
Bak sitem etme şimdi.
Etmiyorum baba, tamam dedim işte. Sıkma canını sen, işine bak. Evde görüşürüz, hoşça kal.
Başarılar.
Sağ ol.
Baksana oğlum, manşet olmuşlar gazeteye. Yazıyor, yazıyor. Ziyagil ailesinde durulmayan dalgaları yazıyor.
Dalga geçme ya.
Ne oldu, yüzün düştü ha? Yeni bir haber mi aldın yoksa?
Konuşsana. Hey!
Ben sizinle sahada konuşacağım.
Toplantım olmasaydı ben giderdim maça. Moral olurdu çocuğa.
Ben gideceğim.
Ah!
Çok bozuldu. Gideyim de o da Nihal gibi nefret etmesin benden.
Onlar da çok zor bir dönemden geçiyorlar ama çocuk değiller. Hele Nihal. Senin ne durumda olduğunu anlaması lazım.
Bu konuda çok yalnız kaldım.
Konuşacağım onunla. Sana haksızlık etmesin.
Gerek yok gerçekten. Bu benim sağlamaya çalıştığım dengeleri bozabilir. Akışına bırakmak en iyisi.
Nasıl istersen.
Gideyim ben, geç kalmayayım.
Tamam canım. Benim için de öp Bülent'i.